Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Gaziantep FK'nın Süper Lig'deki yeni bir rakiple karşılaştığı maçlarda oldukça başarılı bir performans sergilendiğini gözlemleyebiliyoruz. Ancak son dönemdeki deplasman maçlarındaki performansları, özellikle savunma hattında yaşadığı sorunlar nedeniyle alarm zillerini çaldırıyor. Diğer taraftan, Eyüpspor bu sezon evinde oynadığı Süper Lig maçlarında yenilgi yüzü görmedi ve iç sahadaki formunu korumayı hedefliyor. Ancak son lig maçlarında gol atma konusunda yaşadığı sıkıntı ve trendinin tersine döndüğünü söyleyebiliriz. Ancak her iki takımın da taktiksel düzenlemeler yapabileceğini ve maçın çok heyecanlı ve kapışmalı geçebileceğini düşünüyorum. Tahmin MS1 oran 1.69.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.